İstanbul gündeminden merhaba. İşte bu haftanın haberleri. İstanbul'un üçüncü kent ormanı olan Beylikdüzü'ndeki Yakuplu Kent Ormanı açıldı. Alanda yapılan altyapı çalışmasıyla tarihi meşe ağaçları korundu, yüzlerce yetişkin ağaç dikildi. İstanbullular oyun grupları, fitness aletleri, piknik alanları ve amfitiyatrosu olan bu yeşil alanda sosyalleşebilecek. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çiftçilere ücretsiz dağıttığı fidelerin hasat zamanı geldi. on seralık alana salatalık fidesi eken çiftçilerden Yasemin Bürce topladığı salatalıkları satışa çıkardı. Fide borcuna girmeden üretim yaptı. Sığır süt yemi projesiyle üreticiye destek olunuyor. bir ile beş arasında hayvanı bulunan işletmelere hayvan başına beş yüz kilogram olmak üzere iki buçuk tona kadar süt yemi desteği verilecek. Üretim maliyeti azalacak, elde edilen sütler satın alınarak halk sütü olarak çocuklara dağıtılacak. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Maltepe Sahil Spor Tesisindeki dört tenis kortunu yenileyerek açtı. sekiz yüz elli altı kişilik tribünü soyunma odalarıyla üç bin üç yüz otuz metrekarelik alanın üstü ve çevresi kapatıldı. dört mevsim kullanılabilir hale getirildi. Burada ulusal ve uluslararası müsabakalar yapılabilecek. yediden yetmişe herkesin bisiklet kullanmasını sağlamak, çevre dostu ve sağlıklı bir ulaşım aracı olan bisikleti teşvik etmek amacıyla İSBIKE Bisiklet Okulu açıldı. Eğitimler on dört Haziran'da başlayacak ve Eylül ayı sonuna kadar devam edecek. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şirinevler'de katılım ve çözüm ofisi açtı. Şirinevler'de yaşayanlar kentsel dönüşümle ilgili hukuki ve teknik tüm sorularına artık burada cevap bulabilecek. Haftaya görüşmek üzere.